I need a Benzo, a Benzo. I need a Rari in a Lambo. I need
Draven Ligi'ne hoş geldiniz.
Lambo, Aventador S, Vert, SUV, Rolls Royce with the curtain. Surprise, 30K to Birkin, it's a purse.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Draven oynayacağım ama full zırh deşme kasacağım. Draktharr'lı bir şey yapacağım. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Heyecanlıyız. Hazırız. Karşımızda Kai'Sa ve Pantheon var. Tek girdim. Bunun gücünü daha güzel görmek için, daha zorlu olsun diye bugün supportsuzum. Ne olacak göreceğiz hep beraber. Yanımda Morgana var ama keşke bir başka böyle hard engage çarı olsaydı. Yine iyi tabi Morgana. Yani Lux da olabilirdi. Üzgünüm Lux mainler.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın?
Kai'Sa'da Lagoon kostümü var. Yakalarım. Bakalım zor olacak arkadaşlar. Ama halledebiliriz. Full zırh deşeceğim. Yani aksiyon akımlı bir Draven olacak bu. Can biçen olacak bu build'de. Bir o zırh deşme eşyası değil. Yani full'den eksi bir aslında ama idare edin. O da Draven'a gidiyor yani. Yani Morgana'ya dalmak ne kadar doğru bir fikirdi? Hiç değil de. Evet. 2 levele oynuyorum. Yani şu Q şimdi gelmeliymiş. Ah ulan. Çocuk iyi atıyor. <laughs> Ama aralarından geçiyor. İyi, iki tane de biz vurduk. Baltaya kalacağız diye ölmeyelim. 103 vuruyoruz. Şöyle yapsak. <laughs> Gayet iyi. Arkadaşlar ben buradan bir barikat kazarım. Hadi görüşürüz. Çok manyak para bulduk. Hızlıca base atacağım. Şimdi önce can biçen dediğim gibi can biçen Draven'a Draven yapan, gerçekten Draven Draven yapan bir şey. Kesinlikle almalıyız Draven oyunlarımızın hepsinde, her build'inde. Zaten normal build'de var arkadaşlar. Ama ben bu build'leri alacağım. Şansımıza mı diyeyim, çok güzel denk geldi rakip. Yani bir Zac tank olacak. Onun dışında herkes tek yiyeceği için zırh deşme build'inde ultimiz inanılmaz vuracak. Bu Draven'ı bayağıdır oynamıyordum. Yani Barzo Draven dediğimiz bayağı Barzo Draven bu. Normal Draven zaten <laughs> hani Barzo bir karakter ama bu build'i gerçekten daha sinir bozucu, daha iğrenç bir build olacak. Yani beğenirseniz kırılgan rakiplere karşı yapın. Bu build troll değildir. Ama normal hani off tankları vır zıvır varken çok çalışmaz, haberiniz olsun.
Pırıltımız olduğu için arkadaşlar arada W'muzu açacağız. Gidip bir tane bir tane dokunmaya çalışacağız rakibe. Hele bir can biçen bitsin. O zaman zaten inanılmaz bir rahatlık gelecek bize. Çünkü mana bedeli artık yok. W açıp koşacağız. W 30 mana yiyecek mesela. Can biçenden bize 50 mana gelecek. Yani bedava W atacağız. Bedava yetenek atacağız. Manamız hiç bitmeyecek ve inanılmaz güçlendirecek bize. Morgana gerekeni yapıyor. Darlıyor. Ben de baltalarıma pasif yükü biriktiriyorum. Bakın. Şu anda 42 oldu bile. Buradan biriktirelim ki pasiften gold kasacağız. Tamam, sen savunmasız kaldın. Ah ulan, tutacağını bilsem vallahi zorlardım biraz daha. Yani koridora krallığımızı kabul ettiriyoruz arkadaşlar. Biz sizden daha güçlüyüz. Sizi yeneceğiz. Çünkü çarlarımız bunu gerektiriyor. Vurup da W atabilirim bu arada. Çok güzel attı çocuk. Zafer rünüm var. Rünlerden zafer giriyoruz. Pratik zeka girmiyoruz. Çünkü can biçen kasacağız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani kill alınca mana dolmaması çok normal. Ben sizi pratik zekaya çok alıştırdım diğer videolardan. Bu build'i yapacağımız zaman zafer giriyoruz. Şimdi manamız kritik seviyede az arkadaşlar. Bu bir gerçek. Az manayla takılmak pek iyi değil. Her ne kadar sürekli düz vuruyoruz gibi görünse de E'mizi kullanıyoruz. W'muzu sürekli basıyoruz. Bazen balta kaçıyor, bir daha Q'ya basmamız gerek. Yani mana kritik seviyedeyse base atmak en güzeli. Aman bana dokunmasınlar. Süpersiniz. Aha, bu ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Şu an ben kritikte vurduğumu varsayarsak 350 bırakırım Kai'Sa'ya. 900 canı var. Yani çok tehlikeli geldim şu anda ben buraya. Hele bir de biraz daha param olsaydı dişli kama bitirebilseydim daha büyük bir tehlikeydi. Draktar kasacağız. Draktar, tahsiller, aksiyon akımı alacağız arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Mana harcamaktan artık çekinmiyoruz. Çünkü bakın manamız geliyor sürekli. W'muz 10 saniye 40 mana basıyorum. Bana gelen mana 44. 4 mana kârdayım hatta W attıkça. Böyle böyle manamı dolduruyorum. Baltayı açtım, bir vurdum yine mana geldi. Baksanıza hasarı arkadaşlar, büyük kaçırdım. Yani şu hasara şaşırmaktan. Başka bir şeyden değil. Şimdi baltamız kapanmıyor. Full push. Agresiflik devam. Agresiflik devam. Çift balta. Takır takır stack biriktiriyoruz. Korkmuyoruz. Yiyen gelsin. Mekanımız belli. Baksana 260 vurdu ya.
Ah ulan. Unutturdum ultiyi. Ama kovalamıyorlar. <laughs> Bu ne abi, bu ne ya? Bu çara karşı ben... <laughs> Bu çara karşı yani ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Nasıl duracak bu? Hayvan gibi oldu ya. Bunu keserim ki ben. Gördünüz mü? Sürekli W'sunu E ile cancel'lıyorum, iptal ediyorum. Stun tamamlayamıyor. Yani gerçekten Pantheon'a karşı güçlü bir karakter ama ben ne olur ne olmaz dedim, hani atamazsam falan diye arındır da aldım. İyice garanti oynuyorum. Şu ana kadar pek gerek olmadı. Draktharr kasacaktık. Şöyle iki uzun kılıç daha. Var mı canı az olan? Bakın Draven oynarken bunu yapın. Lane'e koşuyoruz. Base attık. Tabi güvenli bir yere tıklayalım. Hani abartmayalım. İzlerken de alabiliriz. Kulemizin altı. Giderken bakıyorum. Canı az birileri var mı? Ulti atabileceğim. Yok. Tamam. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Eray'la konuştuk. Şey yapmak istiyoruz. Minigun serisini tekrar yapmak istiyoruz. Sizin de bir yorumlarınızı alalım. Tepkilerinizi alalım. Minigun serisi de hiç bilmeyenler için her karakter Draven'da dahil sadece saldırı hızı itemlarıyla oynayacağız. Guinsoo'yla. Yani hiç kritik ihtimalimiz olmayacak bu seride. Full saldırı hızı ihtimalimiz olacak. İhtimal neyse artık. Fazla fazla saldırı hızı olacak ve Lulu olacak support. Tarayacağız yani full. Manyak gibi tarayacağız. Büyük farmine gitti. Sevmiyorum abi, aramız bozuk. Pantheon zaten W atmaya geldiği yerlerde bağırıyor. Ben W atmaya geldim diyor. Kuleyi aldık. Kaç stack'iz arkadaşlar? 80 stack olmuşuz. Şu an bulunduğumuz yer tamamen saçmalık. Şu an chat geliyor büyük ihtimalle bize yani. Bu hasar ne yani? Ben derdim bu hasar ne derdim. Bir eşyayla bu kadar vurmamalı abi çar. Neden Draven oynamayı sevmiyorum? Bu yüzden hiçbir şey gerektirmiyor. Mekanik, beyin. Hepsini bir kavanoza koyup Draven oynayabilirsiniz. Draktharr bitmiş. Çok güzel. Ayakkabıyı da alayım. Ben farmlama taraftarıyım. Aynen. Biraz az vurmuş olabilirim. Azıcık az vurdum sanki.
Sanki biraz az vuruyoruz derken kill Morgana'da kaldı. Kai'Sa'ya 1K ikramda bulunduk. Dursun daha arkadaşlar. Aman FF atmasınlar. Aman ultim var. Geriden ben de ulti atabilirdim. Hiç gerek yok. FF atmasınlar ki şu full kırılgan takımı bir izleyelim. Şu Draven neler yapacak bir görelim. Şimdi Blue gitmiş. Ah be, iyi kendini attı bizimki. Sonra da geri çekildi yani. Ultisi de var aslında. Neden ultiyi kullanmadı acaba? Şu da çok saçma. Yani ben kendi takım arkadaşımın yeteneklerini vesaire pingleyemeyeceksem bu özelliğin hiçbir önemi yok ki. Doğu değilim. Yanımda Nautilus var. Dalmasını istiyorum. Chat'e ona ulti at mı yazacağım? Şöyle pinglediğimde dalabilirlerdi mesela. Ultin hazır, ultin hazır dediğimde. Ben bu özelliği saçma buluyorum. Acilen geri getirmeleri lazım. Tamam belki canlı öldü diye pinglemeyeyim ama ultilerini pingleyeyim en azından. Büyülerini pingleyeyim. Flash'ını da pinglemiyorum. Yani git sıçrat diyemiyorum mesela support'uma. Yani herkesi duo mu sanıyorsunuz o zaman? Master üstü duoları açın Riot. Millete bir şeyler anlatırken kill almaya devam. Aa. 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 Burası biraz. Ultiyi unutturur muyum? Ah ulan yetiştirtemedim. Kör olmadık. Morgana'mız var. Hadi diyelim olduk. Arındırımız var. Pantheon'un damage'ına ne bulduk? Ona bir şey bulamadık. 800 vurmuş. Arındır kurtarmıyor şu an ondan. Tamam. NT. Şöyle bir kill. Oo, vallahi bir tane vurabilirdik biliyor musunuz? Morgana bayıldı. Ben de kuleyi aldım. Burada Zac var. Zac'e kafa atılabilir. Ama Kai'Sa yarıyor. Kimse Kai'Sa'ya bakmıyor ki.
Aha, Zac bize kafa attı. AP mi? AP. Full AP oynuyormuş. NT. Kayla sen ne yapıyorsun dedik. <laughs> Çok garip öldü. Dur şöyle yapalım. Tüm Teemo sevmeyenlere gelsin. Oo gelmesin. Tamam. Ama ben önden gitmeyeyim bence ya. Takımım buna bir şey yapabilir gibi geliyor. Yapmıyorlar. Vallahi tek başıma oynuyormuşum gibi geliyor bazen. Morgana'm yok çünkü tapta farm yapmaya çıkmış. Şimdi zırh deşmeleri aldık. Bir tane zırh delme alalım. Arkadaşlar. 1450 olsun. Başlayalım. Bu ilk çok güzel. Hasarı gördünüz demin. Yani kaç vurduk ya orada? Çok vurduk. Bir ulti atacağım. Merak ettim ne kadar vuracak. Tutar mı? O da bir soru. Yok daha. Neler? Kanka. Yok daha neler? Ciddi mi bu olay? Tek ultiyle tek attım ve ultim 15 saniye. Buralar mayın tarlası arkadaşlar. Yani çok şekil yapamam. Şöyle bir ulti atarım. Ulan ayrılacakları tuttu ya. Biri yukarı gidiyor, biri aşağı gidiyor. Ah. Şimdi hızlıca wave'i ittiriyorum. Takım buradayken tier 2'yi alalım. Oh. Bir tane. Daha iki tane. 3. Özür dilerim. Bazen hesaplarım tutmuyor. Kemik zırh girmiş yani o yüzden. Yoksa iki yerde. Tabi stackler de varmış. <laughs> Teemo sevmeyenlere gelsin. Bak bak Morgana'ya bak. Bize Q atıyor gelip. Oh. Yani buna E atmak dışında bir şey yapamam. Full AP oynuyor. Ve çok güçlü. Bu Zhonya ölüm Zhonya'sı. Bu Zhonya ölüm Zhonya'sı.
Tabi bu Zek tank değil. Bana bir tane vur Zek'i bu. Biz de gidip ayıp olmasın, arkadaşın isteği olsun, bir tane vuralım. Base zamanı. Ben Hydra kasacağım. Param yetmiyor. Şöyle atalım. Ulan bir kill bile alamadık ki şuradan. Bu ejder önemli arkadaşlar. Zek alıyormuş. Şöyle bir kontrol. Alıyormuş. Çakal yakalandın. 2 tane vururum sana. <laughs> 2 tane vurduk Zek'e. 2 tane. Bize doğru gelenler var. Nereye geliyorsunuz oğlum? Alayına gider modunu açtık, farkında mısınız şu anda? Ya Morgana düz vurarak benden büyük farm çalabiliyor. Siz düşünün. Koşabilir miyim? Ne olur koşalım. Bir ulti atayım. Benim can çalacak hedeflere ihtiyacım var. Var mı şurada bir şeyler? Yok. Bir şey vurmam lazım. Bu canla gittiğim an öleceğim. Kaybedeceğiz oyunu. O yüzden ben çıkıyorum. Hadi bakalım. Mekanımız yerimiz belli değil. Değil. Öldüm. Değil. Değil. Böyle çar mı olur ya? Bir daha gelmeyin bana. <laughs> Ne? Hizaya getirdik. Onları da keserdim. Teemo'nun kör... Ya Pantheon stun attı sandım ben. Arındır duruyor olsa ciddiyim belaydı. Yani pentaydı. Ultiyi böyle Ezreal ultisi gibi sallıyorum sürekli. O da geliyor zaten. Vahşi Hydra'ya yük falan getiriyor. Daha ne yapsın? Hizmete bak. Damage şaka mı ya? 2 tane vuruyoruz herkese. 830 vurduk. Arkadaş da biraz üzülmüştür. Bayılıyordu da. Bayılıyordu da. Bayağı korkmuştur. Aha. Oğlum kardeşe ne oldu?
Bende ulti yok sanıyordur bunlar büyük ihtimal. Abi şu damage'a bak ya. Mahallenin delisi gibi kovalıyor herkes içer. Şuna bak. Manyak. Öyle bir giriş yok. Onu bir bil. Eyle bozabiliyoruz. Şimdi kimle biraz eğlenelim? Aha, Kai'Sa'cığım. Kaç tane olsun onda? Pantheon da bayıldı. Draven. Bildiğimiz Draven. GG VP. Ne kadar vurduk ona bakalım. Evet, 73.500. Bak şöyle tam bitince mükemmel oluyor. 73.5. Yani tam 0-0. Harika. GG VP.